Veliullah'ın birisini şeytan sabah namazına kaldırmış. Kalk demiş, kalk sabah namazı okunuyor. Veliyullah bakmış şeytana, demiş ki yahu sen bana bu iyiliği yapmazsın, bunda bir şey var. Yok demiş, namaza kaldırdım seni. Hele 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 sıkıştırmış şeytanı. Şeytan demiş ki sen sabah namazını kaçırdığın zaman bir ah diyeceksin ya demiş, vah. O bu namazdan daha kıymetli olduğu için indi ilahide kıskandım da seni vaktinde namaza kaldırdım demek. Onun için aziz cemaat, doğruların yemin etmeye ihtiyacı yoktur. Yemin etmek siperdir. Yalancıların, yalancı insanların adetidir. Size canınızdaki düşmanı olduğu gibi anlatsam yiğitlerin ödü patlar, yol yürümeye takatiniz kalmaz. Namaz bile kılamayız. Görünmez bir alem, görmek için cömertlik lazımdır. Hakikatte yok olan şu cihan var gibi görünmede. Var olan o cihan da adam akıllı gizlenmede. Hüner bunu keşfetmede, bunu keşfetmede. Sarımsakla badem helvası yenmez. Gıybeti bırak, dedikoduyu bırak, hırsı bırak, kıskançlığı bırak. Ondan sonra da fe ilâ rabbike fergab. Ondan sonra yanaş. Milletin verdiği oltalara bakma. Oltadaki lokma balığı avlamak içindir. Öyle bir lokma ihsan değildir, ne de cömertlik. Bu cihan zaten bir denizdir. Ten de balık. Ruh da bu sabah yüzünden mahcup Yunus.
Yunus Tanrı'yı tesbih ettiği için balıktan kurtuldu. Yoksa hazmolur, yok olup giderdi. Bu deniz can balıklarıyla dopdoludur. Sen görmüyorsun ama etrafında uçup duruyorlar. Sabretmek en büyük tesbihtir. Sen Yunus balığının içindesin. Kurtulmaya çalış. Fikir ona derler ki, söz ona derler ki gönlünde bir yol açsın. Yol ona derler ki önüne bir padişah çıkarsın. Padişah ona derler ki kendiliğinden padişah olsun. Hazineleriyle, saraylarıyla, askerleriyle değil. Dertliyi dinle, dertliyi. Dertliye bir nevi zekat vermek gibidir. Dertli adamın tereddütle dolu, dumanlarla dolu bir gönlü evi vardır. Derdini dinlersen o eve bir pencere açmış olursun. Biz niye bu derece söze daldık? Hikaye söyleyelim derken biz hikaye olduk gitti. Meşhur velilerden Sırrı Sakati vardır. Bunun bir talebe müridesi vardır. Tilmize-i Sırrı diye anılır. Bu tilmizenin mübarek kadının bir oğlu var. Kocası yok, 37 yaşında. 10 yaşında oğlu. Bir muallimin yanında ders alıyor. Muallim bir gün çocuğu bir iş için değirmene gönderir. Çocuk suya düşüp boğulur. Uzaktan suların çocuğu sürüklediğini, sonra da çocuğun battığını görür. Hemen muallim koşar, Sırrı Sakati Hazretlerine haber verir. Müridenizin oğlu suya düştü, boğuldu der. Sırrı etrafındakilere kalkınız hep beraber gidelim, kadıncağızı teselli edelim der. Giderler, kadınla karşı karşıya duruyor. Şeyh evvela tahammülden, sabırdan bahs açar, sonra sözü rızaya bağlar. Kadın müthiş bir tebessümle gözlerini şeyhe diker. Ustad, bu sözlerden muradın nedir der. Oğlun değirmende suya düştü, boğuldu. Sabır ve rıza göster kızım der. Kadın daha müthiş bir tavırla, benim oğlum mu?
Hayır hayır, zannetmiyorum Şeyh Hazretleri der. Allah bunu yapmamıştır. Şeyh yine rızadan söze başlar. Kadın mukabele eder. Hayır efendim hayır. Kadının çıldırdığını zannederler, küfre giriyor kadın. Hadi benimle beraber geliniz bakalım der. Hep beraber irmağa çocuğun boğulduğu yere giderler. Kadın ürpere ürpere akan suları der. Benim oğlum bu noktada mı sulara gömüldü? Evet, tam bu noktada. Kadın, oğlum Muhammed diye bağırır. Sulardan ince bir çocuk sesi yükselir. Lebbeyk ummi, efendim anne buradayım. Kadın sulara atılır, eliyle sulardan evvela bir kol sonra minicik bir vücudu çıkıp çıkarır. Oğlu Muhammed. Çocuğun eli anasının elinde hiçbir şey olmamış gibi sahile çıkıp giderler. Sırrı sakati hadiseyi zamanın büyüğü Cüneyd'e anlatır. Ya Cüneyt, bu ne hikmettir? Koskoca şeyh anlıyor. Cüneyd-i Bağdadi hikmet ki hikmet der. Bu kadın Allah'ın bütün emirlerini riayet edicidir. Efendisine kulluk göstericidir. Onun gibi bir insana karşı ilahi lütuf odur ki kendisini alakadar eden hiçbir iş kendisine bildirilmeden yapılmaz der Cüneyt. Oğlunun kendisine haber verilmediği için inanmadı. Allah'a karşı zannını bozmadı. Zannettiği gibi de çıktı der. Bunu Cenab-ı Allah kıyamete kadar gelecek nesillere bir sahne-i ibret olmak üzere yapmıştır. Sen Allah'ı an, Allah yolunda çalış. Bal peteğini içinde kul.